King's Bounty ile kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüzde. Oyunumuza geçmeden önce Facebook sayfamıza, Steam grubumuza ve Discord sunucumuza katılarak bana desteklerinizi verebilirsiniz dostlarım. Daha sonra oyunumuza geçecek olursak e, bayağı bir ilerlemiştik. Hepsi tam mı? Tam. E, şimdi şu e, bataklıktaki görevlere, e, Marshall bataklığındaki görevleri halletmeye çalışıyorum arkadaşlar. Oradan sonra bir dakika şuraya bir bakalım. Ha, çok zayıf mı oldu? Ha. Bunu da bir tokatlayalım artık. Bunun da vakti geldi arkadaşlar. Vakti geldi artık ayrılın. Kanka ağzıma kadar gireydin. Ağzıma kadar gireydin. Vay. Vay kardeşim. Tahmin etmediğim bir şey oldu. Güzel. Güzel. Seni bir aradan çıkarayım dostum. Hop. Hani silahşörümüz öldü. İki tane kurdumuz öldü. Ölsene kardeşim. Seninle mi uğraşacağım ben ya? Güzel.
Ay. Kafasına sağlam indirdi. Ay. Tam da indirdi. İyi ikiniz kapışın, biz hiç ellemeyek kardeş. Güzel. yirmi sekiz dedi. Bakalım bir şey. Sandık mandık olabilir diye baktım arkadaşlar. Hmm. Okçu da ölmedi de arttı. Ha, arttı, arttı. Güzel. Hayvanlarınıza bakmaya geldim dostum. Şimdi gidelim. Kaldığımız yerden güzel bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Bakalım. Ha, şura vardı. Şurayı fazla şey yapmamıştım. İlerlememiştim. Buna basmış mıydık biz? Ya arkadaş bir türlü basamadık. Çok zayıf. Bunu da aradan çıkaralım. Zaten bunları tokatladık mı kurtulacağız.
Güzel. Hani rahibimiz öldü. on bir tane kurtumuz öldü. Ya çok vuruyorsun be. Neyse bir dalalım şuna. Bir aradan çıkarmak istiyorum. Hadi be kardeşim. Güzel. Güzel. Güzel arkadaşlar. Yani rahip. Ondan da sıkıntı olmaz. Bu kaç zayıf. Ya burası bayağı uzun. Şununla, şununla hemen onu bir yok edeyim. Güzel. Aslında tokatlayabilirdim arkadaşlar ama e, tokatlamak istemedim şahsen. Ya vallahi var ya, burası felaket bir ganimet yuvası arkadaşlar. E, kalıntılardan bir şey bulamazsam, bir şey yoksa yapacak bir şey de yok. Burada bir şey yok. Aa, vallahi var ya, felaket ganimet yuvası arkadaşlar, görüyorsunuz. Her şey mevcut. Felaket hem de ya. Gerçekten felaket bir şey var. Dahit'in içine biraz altın bulmayı başardın. Güzel.
Tamam, seni de hallettim. Buradan girdik, buradan çıktık, tamam. Ya hak. Ya yapma ya. O sandık benimdi ya. Şey pardon. Ya bunu götürelim şuraya. Güzel. Şöyle bir tokatlayalım. Böyle arkadan bir ıstır kardeşim. Güzel. Yeraltı bıçakları. Bıçaklar savaş alanında tüm düşmanlarına hasar verir. Oo, bu çok iyi işte arkadaşlar. Bu gerçekten çok iyi bir e, şey büyü. Geliştireceğimiz yok. Yok. Bunu geliştirelim. Savaş sırasında öfke ruhları tarafından alınan deneyimi. Bunu da açalım. Ne olacak? Açalım arkadaşlar. Kahraman iblisi öldüğünü gibi karalanıyor. Hmm. Hmm. Neyse biraz daha biriksin. Sanki kaçıyormuş. Bizi kovalıyormuş gibi iş yapıyoruz ya. Burada ne var? Mezarın içinde sadece birkaç kemik ve bir örümcek ağı buldunuz. Görünüşe göre bir e, biri çoktan burayı karıştırmış. Hmm. O zeka ürünü geldi. Sevinemedim arkadaşlar. Raid'in kapının altında bir avuç toz, kemik ve tozdan başka bir şey bulamazsınız. Tamam. Tamam.
Ben niye büyüleri alamıyorum arkadaş? İlginç bir durum arkadaşlar. Vallahi var ya, felaket bir şey ya bu bölüm. Burada çok zayıf. Tokatlıya tokatlıya geçeceğiz arkadaşlar. Böyle çok zayıflar işte. Gel bakalım dostum. Şimdi seni araya salayım bari. Ne yapacağım? Sen tek başına onları tokatlarsın dostum. yirmi altı. Aradan çıkaralım. Oo, çifti çekiyorsun ha. İyi çektin kardeşim. Al sana. Güzel. Seni bir aradan çıkarayım. Güzel.
Güzel. Bunları alalım. Birlik yok. Zaten o, ona da gerek yok dostum. Şunu alayım. Sihir ürünü. Bu ne? Karanlığın, karanlığın yaratıktan ortada kaldığından savaştan sonra ek bir ödül. Ya burayı sonra halledebiliriz. Ee, şimdi zaten bir şu sihiri geliştireceğim. Ondan sonra gerisi kolay tabi. Ama tabi ondan önce bir gidip tekrar ordumuzu bir fullleyip geleceğim arkadaşlar. Benim için şu an ee, şey önemli. Kurt önemli. Kurt önemliyken şurayı da bari halledeyim, daha çıkayım arkadaşlar. Orada da boş yere ordu tutuyoruz. Yani ordu dediğim canavarları orada tutuyoruz. Onları da bari silelim. Çıksın komple. yüz olduk. yüz tane silahşörümüz oldu. Mükemmel bir şey olduk. Hmm. Ya büyücü hiç kaybetmeden böyle e, devam edersek gerçekten çok iyi olacak arkadaşlar. Ya seni de aradan çıkarayım bari. De bir tek sen kalmışsın. Sen kalmışsın bir tane. Sadece. Aa, pardon. Of, bir K vurduk.
Çek kardeşim. Helal la sana. Güzel. O bir tane rahibi illaki öldürecektin değil mi? Sağlam çekti ama. Güzel. Bunu da tokatlayalım. Galiba başka bir şey kalmadı. Burada bir şey var mı? Ha, almışken buradan alayım ya vurdu. Bunu alacağız. Tam bir tane bundan. Tamam. Güzel, bu ormanı da bitirdim. Aferin genç şövalye. Aranız, aramanız nasıl gidiyor? O yaşlı cadıyı buldun mu? Kesinlikle Chronicles. Cadı Chronicles. Chronicles neredeydi ki? Hmm. Chronicles. Neyse arkadaşlar, bulacağız bir şekilde ya. Acelesi yok. Burayı yaptık mı yapmadık mı hatırlamıyorum. Bir bakalım. Burayı halletmiş, tamam.
Mezarın içinde sadece birkaç kemik ve bir örümcek ağı buldunuz. Görünüşe göre biri burayı çoktan karıştırmış. Buraları hep karıştırmışlar. Güzel. Güzel. Harbiden var ya şey yatağı arkadaşlar, burası cephanelik gibi ya. Buraya bir şey atalım. Güzel. Savunmaya geçelim. Daha savunmaya geçeyim. Güzel hamleler yapabilirsek hiç adam öldürmeden burayı bitirebilirim arkadaşlar. Güzel. Güzel. Harbiden hiç adam öldürmedim, güzel oldu. Isır kardeşim, helal olsun sana. Minik kurdum benim ya. Aslan kurdum benim ya. Kardeşim benim ya.
Light'ın kapağının altında bir toz avuç bilmem ne bilmem ne. Tabii kaydedeyim. Buraya bir girelim. Uzay. Bunu da tokatlayalım. Keşke okçulara saldıraydım. Tüh. İşte. Tüh be, keşke kılıcı kullanaydım. Ya arkadaş ya, ne biçim pişman oldum şimdi. Hmm, hemen büyücüye saldırıyorsun seni. Seni haydut seni. Güzel. İki tane adamımız öldü. Önemli değil. yirmi dört liderlik. Tokatlayalım. Bunu da tokatlayalım arkadaşlar. Kardeşim benim. Güzel.
Bakalım. Şunu şöyle bir vurayım. Güzel. Onları hallettik. Seni de bununla tokatlayacağım. Hop. Ee, seni de seni savunmaya alayım. Ya kurt kardeşim bak. Bir kere çok küçük darbelerde ölüyorsun ya. Tüh tüh tüh. Adamı da bizi öldüreydik ne olurdu ya. Gittik de haca tıkladık. Yanlışlıkla tıkladım arkadaşlar. Yanlışlıkla, tamamen yanlışlık eseriydi. Yani burada e, Haydi içinde biraz para bulduk. Teşekkür ederiz. Abi gerçekten mükemmel ya. Gerçekten mükemmel bir oyun. Ya yine bak. Ha, şunu unutmuşum. Yine övmeden duramadım arkadaşlar oyunu. Gerçekten mükemmel bir oyun. Çok başarılı ya. Dönemine göre gerçekten çok başarılı bir oyun arkadaşlar. Şurada kapının önünde duracağım. Nerede olduğum belli olsun diye. Heh, burayı bitirdik diye şöyle durayım. Kaydedeyim burada. Burada bitiriyorum arkadaşlar. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.